Hadi.
Tamam mı? Hadi.
Hadi. Bro YouTube'dan mı açacaksın sesi?
Yo ben ağzımla yapacağım daha doğal olsun diye.
Tamam hadi. Mefo sıralamada kaçtasın bro?
Da giremedim baba. Ben ban yedim anlamadım ya. Garip.
Saatlik sıralama 32'deyim ben de.
Bir şey diyeceğim erken ya.
Abi bir saniye rolleri değiştirelim mi? Ben yapayım.
Bir dakika dur, ne oldu ya?
Sesi mi sen yapacaksın?
Seninki
Ama
Sen
biraz.
bu çok şey oldu.
osuramadın Onur, yapamadın.
Daha kurusundan çıkar bunu.
Ben ama bayağıdır yapmıyorum. Bir dakika dur, YouTube'a bakayım.
Onur senin osurasın geldi yoksa tam o sırada roller
Bu çok nemli bir ses oldu.
Bir dakika. Tamam bir dakika. Gokce tam profesyonel yapalım. Muhabbet edin.
Evet.
Muhabbet edin.
Evet.
Tamam ben yapayım mı ağzımda?
Yok.
Hayır oğlum siz muhabbet edin ki onun oyununu göreyim. Evet.
Tamam, hemen yapmayın, az bekleyin.
YouTube'dan açıyorum.
Evet.
Tamam.
Keyif alma kızım. Keyif alma. Sen bir kızsın. Gerçekten kin eksik ya. Ne olursun ya.
Allah Allah, hadi.
Hadi.
Aa.
Evet.
Hadi bana herhalde de dedi onu, hadi.
Ya
Hadi.
Hadi hadi.
Marul'um hesabı ne zaman açılacak? Var mı bir haber ya?
Bro bak konuşacağız ayağına, böyle kırıcı sorular sorma ama ya lütfen.
Çok özür dilerim. Valla merakımdan soruyorum.
Aklım. Oha sıçsaydın Gokce.
Oo yeter ya! Bu ne ya?
Sıçsaydın harbi bu utanma kalmadı, bu ne ya?
Gel ağzımı açayım saç!
Ayıp bir şey ya. Bokunu çıkarttınız iyice ha, eşeğin şeyini.
Ya bu nasıl bir şey yapıyor? Senin hiç insanlığın yok mu ya?
Kardeşim biz burada ya.
Terbiyesiz.
Abi ayıp bir şey ya.
O nasıl bir şarkı? Ulan sen şarkıyı ağzında söylemedin resmen.
Ben bu kız kameradan gitmeden gelemem abi.
Ya bu hangi şarkıydı ya?
Abi Allah bunun kocasına ileride yardım etsin ya.
Neyi söyledin? Tam mıydı Gokce bu, tam mı?
Yok bu yeni çıkardı YouTube'da beğeni atın.
Nasıl bu kadar uydu? Bir şey diyeceğim, sesi kim çıkardı?
<laughs>
Çok iyi yaptı ya.
Link koydu link. <laughs>
Oha.
Elimi ayarladım Gokce tam o zamanda. Evet. Bunun ekranını alın, Gokce osurdu diye paylaşın.
Güzel. Bu arada güzel cezaydı.
Serbest magazin. Tam burayı kes, Gokce yayında osurdu diye paylaş. Evet.
YouTube'a koyun, short atın izlenir. O kadar.
Evet, YouTube, Reels, Short hepsini yapın.
Canlı yayında osuran kız yap sen de Gokce ismini.
Evet. Afet Duru'ya selam olsun.
Ay.
Bana dönüp osurmuştu biliyor musun? Onun gibi oldu bu da.
İzledim ben o kesiti.
Evet.
<laughs>
Çok güzel oldu. Oğlum bunu arada sırada yapalım yeni bir yayıncı alıp ya.
Ay oldu.
Güzel olur.
Tamam da sen sanki bahane yapmışsın gibi oldu. Bu hangi notaydı bro?